Evet sevgili seyircilerimiz ve Radyo Ege dinleyicilerimiz, stüdyomuzun konuğu İzmir Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Musa Çam. Evet, mitingle ilgisiyle kendisiyle konuşacağız. Hoş geldiniz bültenimize.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Çok teşekkürler, sağ olun. Evet Sayın Çam, İzmir CHP Teşkilatı tam anlamıyla seferberlik ilan etmiş durumda. Haberimizi de izledik. Dersek ki yalan olmaz diye düşünüyorum. Perşembe günü tüm İzmir ve Ege'yi Gündoğdu'ya bekliyorsunuz ki bununla birlikte Türkiye CHP'nin düzenlediği bir Taksim Cumhuriyet ve Demokrasi mitingi yaşadı. Evet. Gündoğdu buluşmasından beklentileri de sizden öğrenmek istiyorum. O akşam İzmir'de neler yaşanacak?
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum. 15 Temmuz'da Türkiye bir silahlı darbeyle karşı karşıya kaldı.
Evet, evet.
Ülkede bulunan tüm insanlarımız parti ayırmaksızın bu darbeye karşı yek vücut oldular. Tüm siyasi partiler parlamentoda ve dışarıda bulunan herkes yek vücut olarak parlamentoyu korudu ve parlamenter demokratik sistemin devamından yana bir irade beyan etti. Bu son derece sevindirici ve memnuniyet verici bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla darbeye karşı özellikle tüm siyasi partilerin, meslek örgütlerinin, sivil toplum örgütlerinin, herkesin elinden geldiği kadar 15 Temmuz'dan bugüne kadar olan süreç içerisinde sokakta, meydanlarda elinden gelen bütün çabayı ve gayreti gösteriyorlar. Bundan dolayı vatandaşlarımıza çok müteşekkiriz, çok teşekkür ederiz. Demokrasiyi koruyup kolladıkları için. Biz de geçtiğimiz hafta pazar günü İstanbul'da, Taksim'de uzun bir aradan sonra, Taksim çünkü bildiğiniz gibi miting alanlarına kapalı olan bir yer. Orası 1 Mayıs alanı, aynı zamanda işçiler açısından çok önemli bir yer. Geçtiğimiz hafta çok görkemli bir miting gerçekleştirdik ve Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhteşem bir konuşmasıyla beraber, manifestosuyla birlikte tüm siyasi partilerin katıldığı, iştirak ettiği ve destek verdiği, meslek örgütlerinin, sendikaların destek verdiği görkemli bir miting gerçekleştirdik. Bu talep İzmir'den de geldi. Şimdi Ankara'dan ve Anadolu'nun değişik illerine de buna benzer talepler geliyor.
Evet.
Bunun ikincisini şimdi Perşembe günü ayın 4 Ağustos'ta saat 19.30'da Gündoğdu Meydanı'nda görkemli bir mitingi burada gerçekleştireceğiz. Bizler bütün milletvekilleri, tüm örgütümüz, belediye başkanlarımız, partimizin en üst düzeyinden en altta bulunan bütün kademelerindeki arkadaşlarımız 3-4 gündür seferber olduk. Perşembeye kadar alanda olacağız, meydanlarda olacağız. Köy köy, kasaba kasaba, mahalle mahalle, köy, sokak sokak, esnaf esnaf, kahveleri dolaşarak vatandaşlarımızı 4 Ağustos Perşembe günü saat 19.30'da Gündoğdu'da yapılacak olan darbelere karşı Cumhuriyet ve Demokrasi mitingine çağırıyoruz. Davet ediyoruz ve bizim konuklarımız olarak da meydanda olmalarını istiyoruz.
Evet, parti olarak tabii ki hazırlıklarınız sürüyor elbette. Yanılmıyorsam tüm milletvekilleri sahada gözüküyor ve afişler, pankartlar, billboardlar, İzmir bir anlamda donanıyor diyebiliriz tabii ki.
Evet. Kesinlikle bir şenlik.
Evet, bir de sloganınız var aslında baktığımız zaman, sen gelmezsen bir eksiğiz diyorsunuz.
Doğrudur.
Bu slogan İzmirlileri etkiledi mi peki?
Çok etkilediğini gördüm ben. Mesela dün Menderes'te köylerde çalışma gerçekleştirdik.
Startı Menderes'ten verdiniz, haberimizi de izledik.
Karabağlar'da. Evet, tabii. Ve bugün yine Gaziemir ve Karabağlar'ın da çalışma yaptık. İlçe örgütlerimizden beraber.
Vatandaş bu konuda çok heyecanlı ve coşkulu. Perşembe günü sabırsızlıkla bekliyor. Perşembe günü Gündoğdu Meydanı bir gelincik tarlasına dönecek. Binlerce insan Türk bayrağını, Atatürk posterlerini alarak meydana gelecekler. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi bir çağrısı, Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız konuşacak ama herhangi bir parti amblemi olmayacak. Taşımayacağız. Partimizin amblemi olmayacak. Sadece Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tek bayrağımız Türk bayrağını birlikte taşıyacağız ve darbeye karşı hep birlikte mücadele edeceğiz. Sloganlarımızı orada dile getireceğiz. Bunu biz parti olarak çağrı yapıyoruz ama bütün herkese açık bütün siyasi partilere, herkese açık, tüm vatandaşlarımızı 4 Ağustos'ta saat 19.30'da Gündoğdu Meydanı'nda bekliyoruz.
Evet. Birlik beraberlik mesajları aslında.
Kesinlikle bu dönem böyle bir dönem.
Evet. Evet.
Yani darbeye karşı Türkiye büyük bir uçurumun kenarından döndü. Şimdi bunu bizim onarmamız gerekiyor. Tabii ki ufak tefek olumsuzluklar oluyor, bir takım yargısız infazlar oluyor, yaşın yanında kuru yandığı ve bir takım insanların görevden almaları, gözaltına almalarıyla ilgili bir takım hukuksuzluklar söz konusu, doğru. Bunları takip ediyoruz. O hukuksuzlukların giderilmesi için de elimizden gelen bütün çabayı ve gayreti gösteriyoruz.
Evet, biraz önce de söylediniz. Baktığımızda hani siyasi partisi, ideolojisi, inancı ne olursa olsun tüm Türkiye İzmir'de 4 Ağustos'ta olsun diyorsunuz. Bir arada toplanılsın diyorsunuz. Mitinge bekliyorsunuz ki biraz önce söylediğiniz gibi darbe girişimi ve bunun yarattığı tedirginlikle birlik ve beraberliğin aşılabileceğini aslında bir anlamda vurgulamaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Peki sizce önümüzdeki süreçte siyaset daha fazla vatandaşın rağbet edeceği, umut taşıyan yüreklere yürüyecek gibi gözüküyor.
Doğru.
Ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Bugün mesela Karabağlar ve Gaziemir ilçemizde ziyaretler yaptım. Vatandaşlarımızı mitinge davet ettim. Bir defa vatandaş şundan çok rahat. Diyor ki hakimiyet kayıtsız şartsız bizdedir diyor.
Evet.
Biz bizim adımıza herhangi bir sivil olsun veyahut da askeri olsun bir darbeye şiddetle karşıyız.
Evet.
Vatandaş bunu söylüyor. Sandık bizim önümüze gelecek. Biz değişimi sandıkta yapacağız. Bunun dışındaki zoraki zorlamalarla, tankla, topla, tüfekle, silahla, bombayla, insanları tutarak, oraya buraya itekleyerek, kakarak herhangi bir şey asla kabul etmeyiz. İrade bizim elimizdedir. Bir değişim olacaksa bu değişim biz vatandaş olarak kendimiz gerçekleştireceğiz.
Evet.
Bunu da sandıkta yapacağız. O yüzden biz Atatürk'ün bize emanet ettiği laik demokratik cumhuriyeti sonuna kadar korumak ve kollamak gibi bir vatandaşlık görevimiz var. Biz bunu yapacağız ve diyor ki sayın vekilim, biz sizleri seçtik, parlamentoya gönderdik. Siz de parlamentoda tüm siyasi partiler parti kimliğinizi bir tarafa bırakarak hem darbeye karşı hem de Atatürk'ün bize emanet ettiği laik demokratik cumhuriyete hep birlikte sahip çıkın.
Evet. Evet.
Bu dönem böyle bir dönemdir. Çünkü devlet gerçekten kuşatılmıştı, ele geçirilmişti. Bunda birçok insanın kusuru ve kabahatı var ve bir takım onların destekleri var. Ama bugün bizim bütün bunları konuşacak bir zamanımız yok.
Evet.
Biz bunları bir tarafa bırakıyoruz. Önümüzdeki günlerde kenara bıraktığımız bu konularda kimin kusuru var, kimin suçu var, kimler bu süreçlere göz yumdu, kimler bu gizli örgütü, bu IŞİD'i, Türkiye'nin IŞİD'ini, FETÖ'sünü kim devletin içerisinde bu kadar bunları yuvalandırdı? Bunları daha sonra belli konuları konuşacağız. Ama bu anda, şu anda bizim konuşmamız gereken esas mesele ülkenin içerisinde bulunduğu bu girdaptan kurtarmak, Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak, ondan sonra yolumuza devam etmektir. Biz bunu yapacağız. Bütün partilerde çağrımız vardır. Şu an meselemiz bizim kimin kusurlu olup olmadığı meselesi değil. Öncelikle bu badireyi atlatalım. Ondan sonra Atatürk'ün bize emanet ettiği laik demokratik cumhuriyeti yeni baştan inşa etmenin, yeni baştan kurmanın ve onun bize hedef göstermiş olduğu o yolda yürümek için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz.
Evet, yani 4 Ağustos Perşembe siyasi görüşü, inancı ne olursa olsun herkesi mitinge bekliyorsunuz.
Kesinlikle. Bunları bir tarafa. Bugün mesela ben Gaziemir'de Karabağlar'da çok duygulandım.
Evet.
Onlar da oldu. Zaten ben konuşmayı yapıp insanları mitinge davet ettiğim zaman orada hemen spontane olarak vatandaşlar kahvede oyununu bıraktı, ayağa kalktı. Ben şu partiliyim dedi ama mitinge geleceğim dedi. Öbürsü ki ben bu partiliyim dedi. Size oy vermedim dedi ama dedi çağrınız yerinde bir çağrıdır ve biz mitinge geleceğiz. Ne olur dedi, Cumhuriyeti ve demokrasiyi hep birlikte koruyalım dedi. Seçim zamanı insanlar farklı siyasi partilere oy verebilirler ama bu memleket meselesi, ülke meselesi.
Tabii ki. Tabii. Evet.
Eğer sorun ülke meselesi ise memleket meselesi, gerisi teferruattır. Onu da uygun zamanlarda, uygun koşullarda daha rahat bir şekilde, ön yargısız bir şekilde oturup konuşma, tartışma şansımız olacaktır.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ana Haber Bültenimize katıldınız.
Vatandaşlarımıza bir kez daha burada sizin aracılığınızla, EGETV aracılığıyla çok teşekkür ediyorum. Bu duygularımı paylaşma şansı verdiğiniz için. Vatandaşlarımıza Perşembe günü Türk bayraklarımızdan, Atatürk posterlerimizden beraber 4 Ağustos saat 19.30'da Gündoğdu Meydanı'nda bekliyoruz. Orada Cumhuriyetimize, demokrasiye, Atatürk'ümüze hep birlikte sahip çıkacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Musa Çam'a çok teşekkür ediyoruz ve 19.30